Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün akşam saklambacı oynayacaklarmış. Çok canları sıkılmış. <laughs> Evet. Hadi bakalım kim saklanacak, kim ebe olacak?
Sinem ebe.
Sinem be. Sinem ebe.
Sinem'i mi seçtiniz aranızda?
Otuza kadar.
Tamam. otuza kadar mı sayacaksın Sinem? Hadi sen saklan Sinem. Ama şey sen say Sinem.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, otuz.
Bulabilecek mi acaba? Dışarıda saklambaç.
Saklanmayan ebe.
Hadi ara bakalım. Nereden başlayacağım?
Ay, ah.
Melek ebe.
Meleği mi ebeledin? <laughs> Gel Melek'cim, sıradaki ebe sensin. Saklanamadın çünkü.
Melek ebe.
Evet, diğer arkadaşlar çıkacak mı? Evet. Ara bakalım.
Ne yaptın ebe?
Yağmurdan buldun. Aferin kız.
Ebe. Ben de ebeledim.
<laughs>
Ben de ebeledim.
Sinem biraz yukarılara mı baksan, ne yapsan?
Birazcık yukarılara mı baksın?
<laughs>
Ebe. Son bir kişi kaldı. Ebe bağır. Araba geliyor.
Araba geliyor.
Son kişi.
Evet.
Zaten bir şey olmaz son kişiye böyle sende.
Kim kaldı?
Ali.
Ebe.
Aa! <laughs> Bravo Aliş.
Bu arada tek ebeleyen sensin.
Evet, şimdi ilk Meleği ebelediğimiz için Melek ebe olacakmış.
Melek.
Hadi bakalım saklanın.
Dış. Hop hop dış. Dış dış.
Melek
Melek dışından say.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Sağım, solum, saklanmayın göre. Açayım mı?
Aç, tamam saklandılar. Evet. <laughs> Latif, Latife ebeledi. Sinem ebeledi.
Kim kaldı? Mutfağın ebeledi mi?
Ha, Ali.
Evet ebeledi.
Ebeledi. Şurada çamın Allah.
Oraya ben saklanıyordum. Kimse yok orada.
Şunun altında bir şey var ama.
Yok.
Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma, Yağmur, elma. Koş. Aa. <laughs>
Ya çıksaydım yetişemezdim zaten.
Yetişirdin. O tarafa doğru gitmişti.
Kime? Ay çok önümde.
Kime be?
Ebeledin mi sen?
Sinem be.
Yok.
Yine mi?
Ya yine mi Sinem? Ama öyle her hep Sinem olmasın. Yani değiştirin.
Ama Aliş olsun.
Aranıza... Tamam hadi Yağmur olsun, Aliş olsun hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Saklanın. Koşun koşun koşun. Koş. Dışarıda bulması zor ama yani gerçekten alan geniş.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, tamam mı?
Bir de karanlık. Tamam hadi saklandılar.
Önüm arkam sağım sol sola saklanmaya devam.
<laughs> Uyanık Melek. <laughs> Ebeledi.
Ah, belim acıdı. Son dakika kurtardım kendimi.
Sinemciğim yine ebelendin.
Ben ebeledim, sen ebeleme. Ebeledim. Bir tane oynadım.
Hadi bakalım. Aliş'le Latif kaldı.
Şu, şu, ben Latif'i gördüm bu arada.
Koş Aliş, koş Aliş, koş Aliş. Aliş var ya, bu işin pirisin be.
Son
Aliş be. <laughs> Evet, Latif nereye saklandıydı ya?
Ben Yağmur abla sen bende ebeledin mi?
Söylemem. Yerimi söylersem arkadaşlar da beni ebele.
Ben seni ebeledim mi ben de?
Hayır,
Yine araba geliyor.
Latif. Buradan araba geliyor.
Ben ebe değilim.
Mi?
Not söylemedim.
Lato. Lato. Lato.
Latif saklandığın yerde uyudun kaldın mı? Ne yaptın?
Latif.
Gözün de çıkarmıyor.
Latif'i gerçekten hatırlamıyorum nereye saklandığını. Koş Latif koş.
Latif evet.
Ben ebe değilim zaten.
Evet.
Ben beni ebeledim ya.
Şimdi sıra kimde? Hadi Aliş mi olsun Latif mi olsun ebe olsun.
Ben ben ama şey olmadı.
İyi hadi Aliş sen ebe olmak ister misin? Aa, istemiyor. Kızlar hadi aranızdan birini seçin.
Hayır. Ben su.
Su içip gelebilir miyim?
Hayır.
Evet aralarında anlaştılar artık. Latif sayıyor. Say bakalım Latif'cim.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmaya dedim.
<laughs> Ya Melek orasında olmayacağı belliydi yani abla.
Ama öncekinde de oraya saklandım. Ebeledim. Hadi bakalım. Babacığım çık dışarıya oynayalım. Çıkma. Yalım dışarıya. Geri gidelim.
Sinem.
Sinem yine ebelendi.
Ya.
<laughs>
Üzülme boşuna, ben ebeyim.
Çıldırdım.
Ee, Yağmur abla.
Bulamadın mı? Koşun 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 koşun. Kim yetişecek?
Hayır ya.
Yağmur da ebelendi.
Sayıyorum.
Hayır, Aliş var daha.
Ali var daha.
Evet, Aliş var.
Aa, Ali.
Aliş nereye gittiydi?
Onun nerede olduğunu biliyorum.
Aliş orada.
Ali.
Evet Melek. Melek ebeymiş. Say bakalım Melekçim.
Dışına sayar mısın? on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Sağım, solum, saklanmayan ebe. Önüm, arkam, sağım, solum.
Tamam, saklandılar. Hadi bakalım.
Ebe.
Sinem bir biraz bekleseydin bari.
Ama oraya bakacağım.
Çok geç kaldın saklanmakta çünkü.
Arkadaşlar şans dönerim, şans. Hadi, hadi.
<laughs> Ne oldu Melek, bulamadın mı?
Aa. Aa! Evet.
Evet. <laughs> Latif uyanık.
Yavrum evet.
Yağmur ebelendi. Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun?
Aliş mi kaldı? Aliş mi kaldı? Burada like atmayı, abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, dur Aliş'i de bulalım da.
Can canlarım. Ama Aliş galiba nereye gitti?
Aliş'i ben biliyorum. Aliş çıkma.
Ben de biliyorum.
Ben görmedim. Aliş çıkma.
Aliş benim gözümden kaçtı, nereye saklandı hatırlamıyorum şu anda.
Aliş çıkma. Aliş çıkma.
Annem görmüş olabilir.
Aliş çıkma. Aliş.
Nereden geliyor?
Aliş koşma.
Oo, bunu.
Aliş çıkma. Aliş çıkma.
Aliş uyudun kaldın mı? Ne yaptın? Neredesin?
Aliş çıkma. Aliş sakın çıkma. Aliş bas. Çünkü buldu seni.
Aliş abi.
<laughs> Aliş de ebeledik. Gelin bakalım, toplanın çocuklar. Evet. Bence yeterli bu kadar. Siz devam edersiniz yine, tamam mı? Hadi bakalım.
Bay bay can canlarım. Çok seviyorum.
Arkadaşlar videomuzu beğen.
Like atmayı, abone
<laughs>
İyi seyirler.
olmayı unutmayın.
Evet.
Like atmayı unutmayın.
<laughs> Bye bye.
Bay bay.